Sürekli aksiliklerden dolayı yüzüncü kez yeniden çektiğim videoma hoş geldiniz arkadaşlar. <laughs> Bu videoda LeetCode'un sekseninci sorusunu çözeceğiz. Olay tekrar eden elemanları silme ama ikiden fazla kez tekrar eden. Pardon, şurada çözüm kalmış. Demin çekiyordum yine. Bir karışıklık olduğu için, bir sorun olduğu için tekrar çekmek zorunda kaldım. Zorunda kalıyorum. O yüzden o çözüm orada. Neyse, ikiden fazla kez tekrar etmeyecek arkadaşlar. Ee, güncel dizimizde. Bize bir dizi parametre gönderiyor. Soruyu şurada diyor ki en fazla diyor her bir integer dizi üzerinde gelen her bir sayı integer değer ikiden fazla kez tekrar edemez diyor. Ve ben bunu sana sıralı bir şekilde veriyorum. Non-decrease order, yani azalandan artana diyebilirim. sıfır, bir, iki, üç, dört şeklinde gidiyor. Mesela burada dört tane iki var. iki tane iki alabilirsin ama diğer iki tane iki alamazsın diyor. En fazla iki kere tekrar edebilirsin diyor dizide. Üçüncü ve dördüncüyü burada mesela pas geçmiş oluyoruz. Pas geçersen de nums'ı güncelliyoruz. Bunu yeni bir diziye atamıyoruz çünkü LeetCode kontrol ederken şurada custom judge'da nasıl kontrol ettiğini anlatıyor. Nums üzerinden bir kontrol ediyor. Yoksa biz burada int result gibi bir dizi oluşturup her seferinde e, gerekli olduğu yerde sayımızı ikiden kez tekrar etmiyorsa yeni bir diziye ekleyebilirdik ama e, LeetCode buna müsaade etmiyor. Nums üzerinden bir kontrol ediyor. O yüzden biz de o şekilde çözeceğiz. İki tane değerimiz oldu arkadaşlar. Integer i, bir de integer index. Ve burada bir while döngüsüyle bu dizimi dolaşıyorum. I zaten o yüzden oluşturulmuş bir integer değerimiz. Ve indeksimiz de güncel verilerin olduğu indeksi tutacak. Evet. Şimdi burada int count eşittir bir diye bir değer oluşturuyorum. Bence bir kısmınız neden bir int integer count değeri oluşturduğumu biliyor. Bilmeyenler ya da anladı. Bilmeyenler ve anlamayanlar için hemen şimdi şurada anlatacağım. Aslında şu koşul her şey. Evet. Şurada count küçük eşittir iki yaptım. Niye? Çünkü her bir eleman iki kere tekrar edebilir. Maksimum. İkiden fazla kez tekrar ettiğimde ben bunları alamam diye böyle bir işlem yaptım burada. İkiden fazla kez tekrar etmiyorsa ne yapacağım? Diyeceğim ki kardeşim gel diyeceğim, bu i'nin değerini nums'a ata, i'yi bir arttır. İndeksi de bir arttır. İndeks doğru yaz şunu server. Evet. Şurada count bir ile başlattım çünkü bir eleman varmış ki biz bu döngüye başlamışız. Sıfırıncı eleman olduğunu düşünelim mesela. Şurada şunu hemen şuraya çok hızlı bir şekilde alıyorum. Şuna bir yorum satırı yapıyorum. Şunu almadan yorum satırı.
Burada sıfır için gördüğümüz için bir tane sıfır var ki bu değere döngüye girdik. Ve bakıyorum bir sonraki elemanla eşitse aslında burada count'u hemen bir arttırıyorum. Çünkü bir tane daha varmıştı demek. Bir tane daha varsa mesela ikinciyi kez çünkü alıyoruz. İkinciyi de dizide gösterebiliyoruz. Ama üçüncüyü gösteremiyoruz. O yüzden iki kez varsa onu da alıyoruz. Ve count küçük eşittir iki olduğu sürece alıyoruz. Count küçük eşittir iki değilse bir sonraki indeksle alakalı bir kontrol işlemine geçmek için i'yi sadece bir arttırdığım bir işlem oluyor. Burada dizi tekrar etmiyorsa ne olacak peki? Yani mesela diyelim ki üç değerimiz sadece bir kere var. O zaman ne yapacağız? O zaman alacağız üçümüzü gerekli olan şekilde indeksimizi atayacağız. Sonra hem i'yi hem de indeksi bir arttıracağız. Sonra da işlemimiz aslında bitmiş oluyor. Şurada bir return index diyelim. İndeksimize döneceğiz ve evet, hata alacağımı bilerek bir kere çalıştıracağım bunu. Çünkü hatayı görmeyi ve sebebini size açıklamayı istiyorum. Öyle daha mantıklı olur. Buraya direkt koşulu yazmak tansa böyle daha iyi olacak. Evet, şurada ne yapıyoruz arkadaşlar? Çok hızlı bir şekilde üstünden geçeceğim. İki değerim var. B, B index, i değerimi diziyi döndürmek için var ettim. Yani sürekli bütün diziyi i üzerinden dolaşacağım. İndeks değerimse dizinin gene bir e, indeksinde tutacağım indeksi. E, ama gerekli olmayan yerde arttırmayacağım. Yani diziyi dolaşmayacağım aslında. Mesela burada dört tane bir var ya. İndeks mesela şurada dört tane varken şur, şurada üçüncüde durmuş olacak. Ben ama şu dördüncüye hiç indeksi atmayacağım. Üçüncüde duracak. Şunda da geçecek. iki varken ikiyi getirip buraya atacak. Sonra indeks bir atıp sonra indeks buraya gelecek. Sonra zaten i üçe geçmiş olacak ve üçü buraya atacak. Şu sonraki iki değerimle de zaten ilgilenmiyorum. Şurada da zaten söylemiş miydim bilmiyorum ama işte e, LeetCode kontrol ederken ilk değerler olması gereken gibi ona bakıyor. Son gerekmeyen değerlere bakmıyor. Burada da mesela buraya bakmayacak. Evet. Bu şekilde indeksim o yüzden her, her zaman artmıyor. Sadece gerekli değeri almışsam kez tekrar etmiyorsa, mesela şu küçük eşittir, evet doğru yazmış. Küçük eşittir iki ise o zaman atayacağım. Burada çalıştırıp hatamızı alalım. Hatamızı çözelim ve videomuzu bitirelim. Bu videoda biraz hızlı anlatmaya çalışıyorum çünkü çok fazla kez çektim bu videoyu. Beklemediğim bir hata aldım. Niye? Evet. Pardon, pardon, pardon. Yanlış yazmışız.
Çok fazla şey kez çekmek zorunda kaldım videoyu. O yüzden ben de bunalmış bir durumdayım. Daha fazla çekmek istemiyorum videoyu. Pardon, hatayı göstereyim. Evet. Index was outside the bounds of the array. Ne demek istiyor? Diyor ki senin indeksin sınırların dışına çıkıyor. Sen bu dizinin dışına çıkmak istiyorsun ve bu da yapabileceğin bir işlem değil. Öyle bir kontrol yapabileceği bir değer bulamıyor. Nerede o değeri bulamıyor? Burada bulamıyor. Ben gelip mesela şuraya geldiğim zaman üçten sonra bir değer yok. Ama şurada i artı bir kontrol etmeye çalışıyorum. O yüzden aslında benim dizinin son elemandan bir öncekine kadar gelmem ve son elemanla bir kıyas yapmam gerekiyor. İ artı bir burası, i burası olacak şekilde yapmam lazım. İ'yi de şurada durdurmak için buraya diyorum ki i küçüktür ant dizimin boyundan bir eksikken bir ve bunu da ve koşuluyla atıyorum. Çünkü ikisinin de doğru olduğu koşulda bu while'a girecek. Evet, şimdi çalıştıralım. Evet, geçti. Submit edince de başarılı olacak. Zaten daha önce yani yapmıştım. Submit edince LeetCode'un şurada iki test case var ya. LeetCode'da aslında arkada daha fazla test case var. O yüzden onları bir deniyor. Benim kodum burada mı kalıyor? Evet, burada kalıyormuş. Onları da test ediyor submit edince. Arkada işte elli artık yüz kaç test varsa mesela onlardan geçiyor ve accepted oluyor. Bazen şuradaki test case'leri geçip submit ederken de hata alabiliyorsunuz yani. Bunu da bir ufak söylemek istedim. Evet, sorumuz bu kadardı. Videoyu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Dediğim gibi bu videoyu belki on, on bir kez çekmişimdir, bilmiyorum. Sürekli farklı bir problem oldu, bölündüm falan. O yüzden bir yemek var yani. <laughs> Beğendiyseniz e, like atmayı unutmayın lütfen. E, kanala abone olarak da bana destek olabilirsiniz. Ayrıca daha sonraki videolarım da bu sayede önünüze düşecektir. İzlersiniz, izlemek istersiniz tabii. Evet, videomuz bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim.